Merhaba canlarım, bir İskambil falında daha sizinle beraberiz. Bir Remzi adlı izleyicim Cengiz Bahar aşk var mı diye sormuş. Bakalım bakalım aşk var mı, mutluluk var mı, ne var ne yok. Tek tek kartlarımızı açacağım böyle. Falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımız, Çocuk Bayramımız. Tüm çocukların bayramını ve tüm Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Bayramımız kutlu olsun, evde kalın, mutlu olun diyorum. Evet. Şöyle fallarımı açıyorum tek tek size. Ee, falıma başlamadan önce de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Sürekli hatırlatıyorum ama e, beğenmek, beğenilmek güzel oluyor tabii ki de. Beğenenlerin, sevenlerin yüreğine eline sağlık, beğenmeyenlerin de canı sağ olsun diyorum. Falıma başlıyorum. Evet, e, Cengiz ve Bahar denmişti sanırım. Eee birlik e, durumda şöyle bir şey var. E, bu ilişkide e, bir şeylerde bir sorun oluşmuş. E, durumlarda bir kötüleşme varmış başta. Ama e, Cengiz seviyor mu diyorsanız çok seviyor. E, hala da seviyor ama arada birisinin müdahalesi olmuş sanki. Bir şeyler araya girmiş, bir olay oluşmuş aralarında. İlişkide problem olmuş. Ee, sanki e, ve çok büyük bir üzüntü var. Birbirlerine a, konuşamıyorlar mı, görüşemiyorlar mı? Bir umutsuzluk var bu ilişkide. Arada birisi var, müdahale eden birisi var. Ee, öyle görünüyor ve bayağı büyük olaylar, bayağı büyük sorunlar bir kişi yüzünden yaşanıyor. Öyle görünüyor. Bir şeyler bağlamış bu ilişkiyi ve nedense kıskançlık dolayısıyla ve bir şeylerin şanssızlık olduğu düşünülmüş. Aşkta da üzüntü ve araya giren birisi gözüküyor. Bir engel görünüyor aşkta şu anda. Ee, ve e, ama maddi açıdan da çok güzel bir şans görünüyor. Ee, her iki tarafa da maddi açıdan şansları çok açık görünüyor. Karşı taraf çok seviyor ee, ve e, delikanlımız ee, ve küçük bir sorun oluşmuş sevgide. Küçük bir sorun haline gelmiş bu. İlişkiyi toparlayamamışlar. Sanki düzeltememişler. Bir şeyler kötü gitmiş e, ve gerçekten de çok üzüntü yaratmış iki tarafta da. E, e, karşıdaki kişi diyor ki arada biri var. Birisi mi var, birisi mi oldu, birisinden etkilenme mi olmuş, bir şeyler olmuş, laf söz dedikodu olabilir, bir kıskançlık üstüne bir şey olabilir. Ee, öyle bir şeyler görünüyor. Ee, şans var mı diyorsanız şans var bu ilişkide.
Aşk e, olacak mı diye düşünüyorum. Evet, aşk var. Gerçekten de çok büyük sevgi var. Gördüğünüz gibi aşk kartı çıktı. Çok büyük bir şans, çok büyük bir sevgi, bir aşk görünüyor. Ee, özellikle Cengiz Bey'i düşünüyorum, delikanlımız. Çok seviyorlar. Çok seviyorlar. Ee, ama aile büyükleri arasında mı anlaşmazlık oldu? Birileri mi bir şeyler oldu? Ee, bir sayfa bayağı bir çelişkiye düşürmüş, kararsızlık olmuş, ikilemler girmiş araya. Öbürü demiş ki başka biri var hayatında demiş. Bu taraf üzgün, işte haber alamıyorum, ee, birini mi buldu? Öteki demiş birisi var başkasını buldu demiş. Etkilemeler olmuş, sözler girmiş araya. Öyle görünüyor ama çok büyük aşk var. Evet, birlikte birlikte bir so- üzüntü var. Beraber olamıyorlar diye üzülüyorlar bayağı bir. Kavuşamıyorlar diye. Bayağı bir üzüntü olmuş ama çok büyük bir aşk var yani arada. Evet, gerçekten de şu anda e, Bahar'ımız da çok seviyor. Bakın gösteriyorum. Belki inanmazsınız. Tutuyorum kartları. Bahar ve Cengiz, birbirinizi çok seviyorsunuz. Birbirinizin şanslısınız. Bakın burada da gösteriyorum. Çok şanslısınız ve maddi açıdan da şansınız çok büyük. Bence bir fırsatı daha değerlendirin. Her söze inanmayın diyorum. Gerçekten de araya giren büyükler var bilmiyorum ama çok müdahale eden insanlar olmuş. Yanlış şeyler söylenmiş. Araya girenler olmuş ve bu ilişkiye üzülen birisi var ve bu ilişkinin toparlanmasını istiyor ve gerçekten de bu iki genci seven birisi de var. Birlikte olmalarını istiyor ama aynı şekilde de kötü kalpli, kıskanç, hasis biri var. Araya girmiş, laf taşımış, bir şeyler yapmış ve ilişkiyi bozmak için uğraşmış sanki. Öyle görüyorum. Evet, gerçekten de kıskançlıkla ilgili bir sorun var. Bayağı bir şanssızlık olmuş. O yüzden de bayağı bir uğraşmış bu kişi. Ama çok büyük bir aşk, birliktelik ve beraberlik görünüyor. Aşk var mı diye sormuştunuz. Aşk var, beraberlik var, mutluluk var. İki gencimiz bir araya gelecek. Bütün engeller aşılacak. Hem maddi açıdan rahatlayacaklar hem de aşkla birlikte bir, bir olacaklar. Bir, bir beraberlik, bir evlilik görünüyor. Ve kartımız çok güzel çıktı. Bakalım burada ne demişler. Evet. Cengiz çok üzülüyor, çok seviyor, çok üzülüyor ve karşı tarafta e, bir teklif bekliyor. Maddi açıdan olsun evlilik teklifi var, aşkla ilgili teklif var ve e, bu teklif yapılacak diye görüyorum ben. Bahar'a teklif gözüküyor ve Cengiz'imiz bu teklifi götürürse çok büyük bir aşk onları bekliyor. Bakalım ortak kartları, evet. Gerçekten de ikisine maddi açıdan destek olan çok güzel bir insan görünüyor dediğim gibi. Ve maddi açıdan bir teklifi var Cengiz'imizin, kızımızın da birlikte olacaklar diye görüyorum. Çok büyük bir aşk da onları bekliyor. Maddi açıdan da gelecekleri çok parlak, çok güzel bir aşk yaşayacaklar. Bu kötü günler bitecek ve toparlanacaklar diye görüyorum. Ee, onu da e, Sorayım bakalım kartlara ne kadar zamanda. Evet, gördüğünüz gibi aşk ilişkileri de iyiye gidecek ee, ve e, birkaç zaman içerisinde çok büyük bir aşkla bir araya gelecekler ve büyük bir mutluluk onları bekliyor diyorum. Aşk var, hatta e, yapabilirlerse evlilik de görünüyor, teklif de var çünkü her iki taraftan da ve birbirlerini hala seviyorlar ve çok mutlu olacaklar ve birbirlerinin şansları onlar. İkisi de birbirlerinin şanslılar ve bir şans daha verebilirler diyorum ilişkilerine ve bir kere daha bu aşkı çok güzel yaşayabilirler. Çok büyük bir aşk görünüyor çünkü. E, mutlu olsunlar diyorum, birlikte olsunlar diyorum. Şansları, bahtları açık olsun diyorum. Falımı kapatmadan önce mutluluk diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın canlarım. Hoşça kalın.